İstanbul'un Kasımpaşa semtinde yer alan Piyale Paşa Camii'nin içerisinde bulunmaktayız. Bu eseri buraya yaptıran kişi Sultan II. Selim'in kızı, Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu olan Gevherhan Sultan'ın eşi Kaptan-ı Derya Piyale Paşa tarafından bu eser yaptırılmıştır. 1573 yılında Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Caminin plan şeması dikdörtgen bir plan şemasıdır ve bu dikdörtgen yapıyı Mimar Sinan 6 adet kubbeye taşıtmıştır. 2 kubbe burada, 2 kubbe önümüzde görmüş olduğumuz sütunun arkasında, diğer iki kubbe ise bir diğer sütunun arkasında yer almaktadır. Bu dikdörtgen yapıyı 6 adet kubbe taşımaktadır. Piyale Paşa bir Hırvat asıllı devşirme paşaydı. Alınıp yetiştirilip Enderun'da okutulmuştu ve Kaptan-ı Deryalığa kadar yükseltilmişti. Ve 14 yıl Osmanlı Devleti'ne Kaptan-ı Deryalık yapmıştı. Daha sonra Sultan II. Selim'in kızı Gevherhan Sultan'la evlendirilmişti. Sultan II. Selim, ben kendisini sevmekteyim. O dönem hala Osmanlı Devleti'nin en güçlü olduğu dönemdi. Çünkü kadro çok sağlamdı ve 3 tane kızını Sultan II. Selim 3 tane devşirme paşa vermişti. İsmihan Sultan'ı Sokol Mehmet Paşa ile evlendirmişti. Sokol Mehmet Paşa 1579 yılındaki vefatıyla Osmanlı Devleti'nin duraklamaya girmiş olduğu çok önemli bir Osmanlı devlet adamıydı. Sadece İstanbul'da 3 tane camisi bulunmaktadır. Kadırga Sokulu Camii, Azapkapı Sokulu Camii ve bir diğeri ise Büyükçekmece'de yer alan Sokulu Camii'dir. Bir diğer kızı Şah Sultan'ı ise Eyüp Sultan'da eseri bulunan, külliyesi bulunan ve yine bir Mimar Sinan eseri olan Zal Mahmut Paşa'ya vermişti. Diğer kızı da şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz bu camiyi yaptıran Piyale Paşa, Gevherhan Sultan'ın eşiydi. Demek ki bu üç tane paşa doğru düzgün, temiz insanlardı ki Sultan II. Selim kanından canından çok sevmiş olduğu kızlarını bu üç kişiye vermişti. Caminin dikkat çeken detaylarına baktığımız zaman hemen mihrabında 16. yüzyılın muhteşem İznik çinilerini görmekteyiz. Çok dikkat çekmektedir. Hemen onun üzerinde yer alan lacivert zemin üzerinde beyaz renkte yazılmış Celi Sülüs kitabı yer almaktadır ve Cuma suresi buraya yazılmıştır. Dönemin en önemli hattatı olan Ahmet Karahisari'nin öğrencisi Hasan Çelebi bu hattı buraya yazmıştır. Sizler de muhakkak buraya gelmelisiniz. Bu detayların her birini sizler de yerinde görüp sevdiklerinize bunları anlatmalısınız.